Hanımlar hepinize selamlar. Ceremony denince akla kalite ve şıklık gelir. Yine Ceremony markamızdan şahane bir ceket modeli geldi. Boy uzunluğu nedir Günnur?
80 santim.
80 santim önden fermuarlı. Dilerseniz şu şekilde balık çiçek olarak da kullanabilirsiniz. Önü açık olarak şöyle büzgülerini rahatlatarak salaş olarak da kullanım sağlayabilirsiniz. Kumaş kalitem şahane. %100 pamuk, rüzgar ve yağmur geçirmez çok özel bir kumaştır. Yandan ve şöyle üstten cep kullanımımız mevcut. Yağmurlu havalarda, soğuk havalarda kurtarıcınız olacak. Şu şekilde kapşon detayımız da var. Şallarınız, eşarplarınız ıslansın istemiyorsanız. Kol manşetlerim bu şekilde çıt çıtlı. 1-2-3 beden şeklinde 38'den 48'e kadar tercih edebilirsiniz. Çok sınırlı adetlerde hanımlar. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.